Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Balkonumdan hepinize selamlıyorum. Hepsiciğinize sevgilerimi yolluyorum. Kusura bakma, biraz moralim bozuk. Çocuklardan, kendimizden dolayı. Bundan bir önceki videonun başlığında yazmıştım size. Kızımın okulunda burada virüs çıktı diye. Nasıl anlatayım size bilmiyorum. Çok da büyük sinirliyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Üzgünüm. Yani abla hepsini çıkamayırım işin içinden yani. Hepsini bir anda yaşayırım. Yani Türkiye'ye kadar gittik, Allah korudu, bir şey olmadı. Buraya geldik. Yani düzensizlikten dolayı bence bu durumdayız. İşte dediğim gibi okulda virüs çıktı, koronavirüsü. O yüzden birkaç sınıfı karantina altına aldılar. Tabii bizi de aldılar. Şimdi gideceğiz. Şey yapacağız. Okulda kağıt geldi bize, işte aradılar bizi. Mecburen sadece Zeynep test yapılacak. Bize yapılmayacak. Sadece Zeynep'e yapılacak ama hiçbirimizde şu an Allah'a şükür bir belirti yok. Mecbur yapılacakmışık bunu. Yani Zeynep'e yaptıracakmışık. Ondan sonra sabah gene aradılar. Falan yere gidin saat 3 gibi. Orada size test yapılacak Zeynep'e diye. Şimdi oraya gidecek ya. Şöyle Efe başka okulda, Zeynep başka okulda. Zeynep de okula gidemez. Zeynep karantinada olacak. Ben işe gidemem. Kindergarten'da çalışırım diye gidemem. Normal işe gidebilirmişim. Eşime ne karantina var ne işe gitmeme zorunluluğu var. Gidebilir yani. Efe kapıya çıkabilir ama okula gidemez. Yani böyle bir şeyleri ben anlamadım. Benim mi kafam basmay? Ya da bana mı darlanırım diye yanlış geliyor. Anlamadım yani ama çok darlıklıyım. Ha şimdi gittim, aradı sabah, işte okuldan aradılar gene. Çocuğun dersini, kitaplarını gelip alabilir misin diye. Dedim gel alırım, gittim aldım, sağ olsun öğretmeni. Gittim aldım bunları. Gene orada kadın, kitapları veren bir kadın vardı. Dedim ne oldu dedim. Dedi ki, dedim niye kapatmıyorsunuz bu okulu dedim ya. Niye bu okulu kapatmıyorsunuz dedim. Kaç tane sınıfta çıktı. Kapatın bana burayı. Zaten çocuklar adapte olamaylar. Uşaklar okula gitmiyor. Çocukların yemek düzeni, uyku düzeni hepsi bozuk. Bozuldu yani.
Bir şekilde onları okula, uşacıkları yatma saatlerini, yemelerini, kalkmalarını hepsini ayarlıyoruz. Tam onları adapte ediyoruz okula. Bu sefer hop birinde virüs çıkar. Hadi bakalım 14 gün evde. Benim uşağım mecbur mu ya her dakika test yapma? Kapatın o zaman orayı. Niye kapatmıyorsunuz? Bu benim kendi fikrim yani. Bu kendi benim tamamen kendi düşüncem, bana yanlış geliyor. Ben karantinada değilim. Eşim değil. Efe dışarı çıkabilir. Bin tane uşakla oynar. Ama okula gidemez. Yani bilmiyorum yani, ben anlamıyorum. İki öğretmen de çıkmış gene. Gene bugün yani. Çocukta bir çocukta, iki çocukta mı bir öğretmende mi ne gene çıkmış. Hem komşum söyledi burada. Hem de oradaki kadın, kitapları veren kadın söyledi. Öğretmen miydi değil miydi onu bilmiyorum ama. Gene çıktı dedi. Önünde, arkasında çocuğun sağında, solundakiler gelemez. Öbürleri gidebilirmiş. Şimdi gene gidecek test yaptım ha. Belki benim uşağımda yok, Allah korusun negatif çıkacak şimdi Zeynep'in ki bir rahatsızlık yok Zeynep'te şükür. Ama geçecek bu 14 gün, benim evim çok sıcak, evde durmaylar. Geçecek 14 gün belki gene Sebi okula başlayacak. Gene bir kişi de çıktı sınıfında, gene 14 gün evde mi duracak? Kış geldi. Türkiye'de anaokullarından birinci sınıflar okula gidebiliyor ama üniversiteler bile gidemiyor. Bu nasıl bir şey ben anlamıyorum ya, benim kafam bunlara basmay. Basmay yani, benim kafam basmay. Yazık değil mi bu kadar sebilere? Zaten bu sene yani canını kurtarabilen kurtaracak, öyle geliyor bana. Eğitim hayatı bitti. Bitti yani. Uşaklar her gün okula gidiyorlar. Mesela krank yapayla burada hasta oluyorlar diyelim. Normal hasta oluyorlar. 3-4 gün okula gitmediler mi değil ki şey, yani eğitim hayatı hiç güzel olmaz yani, böyle bir gün gelip bir gün gelmesi. E şimdi uşaklar hiç gitmiyor. Şimdi nasıl olacak? Yani ben anlam veremiyorum böyle şeylere ve çok üzgünüm. Niye üzgünüm biliyor musunuz? Bu olumsuzluklara üzgünüm. Yani sanki bana geliyor ki böyle, yani bile bile bir denize atlayırık gibi geliyor bu. Ve bunu da benim kafam, mantığım kabul etmiyor. Yazık değil mi? O kadar sebilere git test yaptı. Kolay mı test yaptırmak? Ben bilmiyorum. Haberim yok. Şimdi giyinecek bir daha gene gidecek. O kadar millet yani. Bilmiyorum ben. Haberim yok. Bir kişiyi koymaysın uçağa test olduğu zaman da o kadar okulu nasıl açık duruyor?
Bilmiyorum. Okulda çalışanlara da, herkese, çocuklara da, herkese Allah korusun. Ben korkarım. Ben çok korkarım. Anladın mı? Ben çok korkarım. Hiçbir yer açılmasaydı bu kadar bu virüs yayılmazdı. Bu yollar, bu uçaklar hiçbir yer açılmasaydı bu kadar bu iş artmazdı. Benim fikrim artmazdı. Düğün salonlarını kapatıyorlar. Yok 200 kişilik, 250 kişilik. Yok şey, kına yaparsan 100 kişilik salon açık. Bu kadar saçmalık olur mu ya? Kapatırsan hepsini kapatacaksın. 250 kişilik yaparsan salonu geçer orada diyelim misal 10 kişiyi. 1000 kişilik yaparsan geçer 100 kişiyi. Geçiyor ama. Ama sonuçta ne oluyor? Geçiyor. Bir kişi doz, o bir kişi bulaştırıyor 10 kişiyi. Ya toptan sıfırlayacaksın ya bir yemeğin içinde düşünün. Bir çorbanın içinde kurt çıktı. Bu kurtun 10 tane kurt var içinde. 9 tanesini alıp birini bırakır mısınız? Bırakmazsınız da hepsini alacaksınız ki ya da hepsini aşağı tökeceksiniz. Yemeği daha yer misiniz? Yemezük. Ne yapacak? Diyecek ki bunda kurt gördük. Paklasında mı? Misirinde mi? Kurt gördük. Pişti lahana çorbası. Ben bir kere kaldıydım o hala kız iken. Bir kurt vardı yemeğin üstünde. Uşak seçemedim demek lahanasını bir şeysini. Açtım tencereyi ki sobada bir şey. Anca varım 12-13 yaşında lahana yuğması yaptım. Yuğma diyoruz biz. Baktım kurt var üstünde. Ha bu kadar kurt duruyor yemeğin üstünde. Ne yaptım? Töktüm onu. Dedim mi ki kurt alayım da yiyelim. Yok. E bu da öyle. Bir yeri açarsın 2 kişilik. Bir yeri açarsın 3 kişilik. Bu olmaz. Bu olmaz. Onun için biz bunlara razı geliyoruz işte. Biz bu olanlara bu şekilde ol deme 100'e 200'e bölündü mü biz de olanlara razı geliyoruz. Kim çekiyor? Çekiyor abla sevilerimiz işte. Okuldan geri kal. Bilmem nereden geri kal. Uşaklar çıkıyor kapılara, hiç kimsede maske yok. Hep birbirinin oynayla. Hep bir metre aralıkları yok. Yan yana oturuyorlar. Parklarda oynayırlar. Bu çocuk, bunu kısıtlayamazsın.
Hatun.
Efendim.
Hadi kalk gidelim. Saat geldi.
Darlanıyorum ha burada bileme konuşacağım, attım kendime buraya. Yani çok moralim bozuk bilmem. Uşaklara üzülüyorum. Efendim vardı 8-9 tane sınavı. O kaldı evde. Sevimin emekleri gidiyor boşuna. Herkesin uşakları. Sade ben değilim. Bu sebiler evde durmaylar. Ben bilmem. Testimiz bakalım negatif çıkarsa soracağım burada. Dışarı çıkabilir mi? Bari tek başına uşağa gideyim de bahçeye kabinine. Bakayım ne diyecekler bu. Biz şimdi gidelim oradan da size çekim yapabilirsem yaparım. Yapamazsam bir şey yok. Ne edeyim ben? Acaba bize yapmayacaklarmış. Yapacaklar mı bilmiyorum. Gidelim bakalım ne olacak. Allah'tan hayırlısı.
Çok darlandım ama Allah kimseye bir şey vermesin. Gene görüşürüz. Gene düştük yollara. Maalesef.
Gäbe es auch keine Rechtsgrundlage.
Hadi bakalım biz gidelim test yaptırma. Bak diyorsunuz ya bana, bu arada bunu da söyleyeyim size. Filiz kemer takmıyor musun? Kemer takmadığım zaman böyle işte ötüyor, gördünüz mü? Kemerimizi demek ki
Bağlamak lazım.
öyle mi diyorsun?
Ya.
Ha, iyi bari.
Of.
Aha, benim sınıfımdakiler hep burada.
Aha geldik işte.
Mesafeyle herkes sıraya giriyor.
Dikkat et, adam geliyor.
Ben de oraya çekeyim arabayı.
Şimdi millet de çekmiyor. Bilmiyorum, bakacağız. Tekrardan merhabalar.
Rechne mal Rechne mal 10 Minuten.
Bugün de bu videonun izlediğiniz, buraya kadar izlediğiniz bölümünü dün çektim. Bunu da bundan sonra bir gün sonrasını çekiyorum. Bugün de büyük oğlumun okulundan aradılar bizi. Orada da hastalık çıkmış. Efe'yi yani kesinlikle yollamayın. Onun karantinası yoktu biliyorsunuz. Onu da karantinaya aldık dediler. Yani o da çıkamaz dediler. Siz çıkabilirsiniz dediler bize. Bize yok ama ben dediğim gibi işe gidemiyorum. O gün gittik gördünüz, Zeynep'e test yaptırdık. Öğretmenler herkes yapılı yani. Onları da vallahi acırım. Onlar da ne yapsınlar? Onlar da baştaki neyse ön ayak nereye gidiyorsa arkadakiler de oraya gidiyor değil ya. Ha, o hala kaldık işte yapımız. Yani havada bugün 33-34 derece vardır. Boğuluyoruz kabile.
Biz de evde boğuluyoruz. Güzel havanın tadını çıkarıyoruz yani.
Ellerimi de hep kestim. Ya buraya bak, bıçağı vurdum, tavuk sürdüm fırına. Yeni bıçak vardı büyük. Darlanırım ya. Nereden alacağım hayfım haberim yok.
Bence sen Müslüm Gürses'i dinlemiştin.
Aa. Ha böyle ha buralarımı, ha böyle hep çizdim buralarımı.
Komm.
Müslüm Gürses'i mi dinleyeyim Erdo?
Hı hı.
Böyle yani Allah yardım etsin hepimize ama az yukarıda bir şey var. Anaokulundan kindergarten var. Orada da çok hastalık çıkmış. Ama tamamen kapatmayla işte bekliyoruz. Ne zaman kapanacak, ne olacak? Yani ne bileyim bu çocuklara da yazık, öğretmenlere de öyle, okullara da öyle.
Manşet.
Ha böyle bir ay kapansa ortalık, bir ay. Sadece hastaneler ve okul yerleri, alışveriş yerleri açık kalsa.
Nein.
Bu 100 kişilik düğün, yok 300 kişilik düğün, yok bilmem kaç kişilik kına gecesi. Yani bu böyle bu iş olmaz. Bu kesinlikle böyle olmaz.
Bayram, du musst mitmachen.
İmkansız yani.
Du weißt nicht, wie mein Heli aussieht.
İmkansız. Bu uşak oyuncağına döndü bu iş. Benim fikrimce. Ama yapacak bir şey yok.
Guck da drunter, drunter. Steig ein, guck mal, was für ein Heli.
Herkes mağdur. Herkes. Herkes. Öğretmenler de denileni yapay. Çocuklar da denileni yapay.
Komm.
Biz de denileni yapıyoruz ama
Guck mal, was für ein Heli.
Allah herkese yardım etsin. Hepimize. Hepsicimize yardım etsin. Merak ettiniz başlıkta yazdım diye dedim bu videoyu böyle çekeyim size. Yollayayım. Bizim hiçbirimizde bir şey yok. Ne yok Erdoğan?
Rahatsızlık.
Belirti yok Allah'ıma çok şükür. Şu anda bir şeyimiz yok ama olur olmaz onu bilemem. 40 yere geri çıkıyoruz. Tamam maske takıyoruz. Dezenfekte ediyoruz elimizi, yüzümüzü, gözümüzü. Ama hiç halim yok, keyfim yok. Yani sadece bana değil ben herkese üzülüyorum. Böyle keşke olmasaydı. Niye oldu bilmem.
Ey, wie kann ich fahren?
Hiç moralim düzgün değil.
Ah, jetzt.
Üzülüyorum ya. Ne güzel dünyamız vardı da kıymetini bilemedik.
Yani
Ondan dalaş, bundan dalaş. Anladın mı? Ona laf at, buna laf sok. Onu çekeme, ebirini kıskan. Bak ne hala geldik.
Luxusschiffe.
Yok sen benim evime geldin, sen bana gitmedin, sen bana gelmedin.
Luxusschiffe.
Ha daha kimse kimseye gitmiyor. Herkes rahat etsin.
Geh ich auf mein Ding, Apartment.
Vallahi herkes rahat etsin.
Ich fasse.
Öyle problemleri yapanlar işte. Dün diyorum ki parkın kıymetini bile diyorum bilemedik diyorum Erdoğan'a. Ha burada oturmak bile ne kadar büyük şeymiş. Güzellikmiş yani derdim ya her zamanki. Ha burada oturuyoruz daha başka bir şey yaptığımız yok yani. Oraya oturmak bile çok büyük keyfimiş yani.
nasıl derler?
Bir şeyleri kaybettikten sonra kıymetini anlaysın.
Olanı Aynen.
Ama iş işten geçti yani. Bence iş işten geçti. Her yerin kapanması şart. Bir ay. Her yerin bir ay. Benim açım buzluğumdaki yiyecekler bizi bir sene bakarlar.
Ben bilmem. Ama bilmiyorum ne olacak, haberim yok. Ben kaldırırım sofraya bırak. Biz daha şimdi yemek yedik değerli dostlarım, değerli izleyicilerim. Dediğim gibi ne vardı? Fasulye yemeği pişirdim, karpuz, salata yaptım, fırına tavuk sürdüm.
Ja.
O kadar. Makarna vardı, onu hiç çıkartmadık bile dışarı. Bir tane bütün tavuk vardı. Dedim bugün onu yapayım.
Wohin?
Erdoğan biliyorsunuz fasulye bir şey yemiyor. Efe bir tek karpuz yedi.
Da oben Ecke.
Zeynep'e daha öyle zorla tıkıştırdık bir şeyler işte. O kadar.
Oben links.
Ne diyeyim size daha? Bu videom böyle sizi bilgilendirme dediğim gibi olsun.
Nein. Bei der Spiele.
Yazdığınız, sorduğunuz Instagram'dan çok teşekkür ederim. Hepinize Allah razı olsun. Gene bir şey olmaz inşallah. Gene konuşuruk. Belki ben bileme bahçeye giderim. Evde domatesim kalmadı. Biberler de var mıdır alırım. Gidesim yok ya işte.
Kafa dağıtmak.
Vallahi kafamda dağıtasım yok.
Kızım.
Sabah oluyor ya uşakla durmaya evde diyelim bir şey yok istemiyor da Erdoğan zorlama onu.
Ha bunu bitireceğim mi aşkım?
Akşam olsa bir kere diyelim. Zeynep'in bugün 5. günü. Efe'nin 1. günü. Şimdi ararlar. Efe'ye de test yaptırmak isterler da Erdoğan.
Hı hı.
Onu da arayacaklar kesin.
Aynı yerde.
Aynı yerde mi? Ne?
Aynı yerde testi yaparlar gene.
Ha. Otobüsü çekiyle bir park gibi bir yere, boş bir alana otobüs.
Ey, der fährt so gut.
Otobüsün içinde test yaparlar çocuklara. Normal böyle belediye otobüsleri var ya öyle.
Önden giriyoruz, arkadan çıkıyoruz.
Nicht da.
<laughs>
He he, otobüsün önünden giriyorsun.
Komm doch einfach mit uns.
Arka ben gitmedim. Ben gittim de bir kişi çocuğun yanında gelebilir dediler.
Sieht nur meinen Namen.
Dedim Zeynep'e ben mi geleyim babam dedi, babam gelsin. O da elde öne gitti. O bacı bu bacı. Ondan sonra cime da işte şey test sonucu Zeynep'in test sonucu için aramayacağız dedi. Sadece kötü çıkarsa araylar, iyi çıkarsa aramayacağız dediler.
Hä? Ne?
Ben de derim ki negatif çıkarsa sonuç çıkalım dışarı derim ya.
Ist doch oben links.
Yokundu o zaman bir şey bari uşağı çıkarayım. Gene maskeli tek başına hava alsın kabinin önünde yok. Olmaz. Cezası var bilmem ne. Bir şeyler bir şeyler. Ha böyle duruyoruz işte. Neyse fazla uzatmayayım. Zaten konuşmada konuşamayırım. Bazen sinirleniyorum, bazen üzülüyorum.
Der kommt langsam runter.
Birkaç tane hissi bir arada yaşarım bu ara.
Oy, duygusal bir anı.
Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hepsiciğinize çok çok selamlarımı söylüyorum.
Lan kızım lan.
Aranızda hasta olanlar da var. Bu hastalığa yakalananlar da var. Yakınları da kendileri de. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Onların da hepsine sağlık diliyorum. Rabbim bu musibetten bizi inşallah yakın zamanda kurtarır. Zannetmiyorum ama inşallah diyelim. Allah'a emanet olun. Bütün herkese, başta sağlıkçılarımıza, Allah'ım onları korusun. En zor görevdi onlar. Benim teyzemin oğlundan kızı sağlıkçı. Bu Covid hastalığından beraber mücadele veriyorlar. Hastanelerde çalışıyorlar. Onlara da çok selam söylüyorum. Dayımın iki oğlu doktor. Onlar da bu hastalıklarla mücadele veriyorlar. Onlara da buradan sevgi saygılarımı yolluyorum.
Aa.
Allah hepsiciğinizi korusun inşallah. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.